Tam bin dokuz yüz yedi takımından Osman abiyle beraberiz. N O City maçında farklı bir galibiyet aldınız abi. on iki dört gibi bir maç. İlk maçınız bizimle beraber olan Misli nokta com'la beraber ilk maçınız. Bir tanışmak istediniz bizimle. Genel olarak bulduğunuz performansını, rakibi nasıl buldunuz? Maçı nasıldı?
Valla e, öncelikle e, Misli nokta com hayırlısı olsun diyelim. E, İnşallah İzmir'de bir rakip daha çıkar inşallah. E, yıllardan beri İzmir'de zaten düzenli organizasyon için sizin gibi arkadaşların katılması güzel olur aslında. E, maça dönecek olursak rakibi bilmiyorduk. İlk defa adamlara maç yapıyoruz. Bu, bu uygulamada ilk defa maç yapıyoruz. Rakip takımın ayağına sağlık. Adamların yüreğine sağlık. E, ister istemez sertlik bir şey olduysa buradan onlara da özür dileriz. Kendi takımıma gelecek olduktan sonra e, benim takımım şu anda e, dörtte biri buradaydı. Daha az kadrolarımız yok. Bugün tanışma anlamında buraya maça geldik. E, güzel bir maç oldu. Güzel bir galibiyet oldu. Ben bu galibiyeti e, şu anda yanımızda bulunmayan takımın diğer arkadaşlarına hepsine hediye ediyorum. E, cümleten hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz Tam bin dokuz yüz yediden Osman'a.